Evet arkadaşlar, ÖSYM sorusundan devam ediyorum. Şimdi bize cos 135 artı cos 330 sin 150. Bu bölme işleminin sonucunu sormuş. Hiçbirisi bizim ezbere bildiğimiz açılar değil. O yüzden hepsini bildiğimiz açılara çevirmem lazım. Şimdi 135 nasıl yazabilirim? Kosinüs 135 yerine kosinüs 90 artı 45 yazabiliriz değil mi? 90'da isim değişiyor mu? Evet değişiyor. O zaman bunun yerine sin 45 yazalım. Sin 45, sonra burası ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti neydi? Eksi. O yüzden bunun başına bir tane eksi geldi ve biz bunun değerini de biliyoruz. Eksi sin 45'in değeri nedir? Eksi kök 2 bölü 2. Bakın şunu hallettik. Cos 330'a geldik şimdi. Cos 330. 330 yerine ne yazabilirim? 360 eksi 30 yazabilirim. 360 varsa 360 direkt silebiliyordum. Bunu sildim. Ne kaldı? Kosinüs eksi 30 kaldı. Bu eksiği tekrardan hatırlayalım. Ben tahtada video çektiğim videolarımızda söylemiştim ama tekrarlayayım. Bu eksi burada 90, 270, 180 varsa eksiği almıyoruz ama 360'ı siliyorsanız eksiği almak zorundasınız. Eksiği aldık ama kosinüs zaten eksiği yutuyordu. O yüzden eksiği almamıza gerek kalmadı. Kosinüs 30'a eşit oldu. Kos 30'un değeri de nedir? Kök 3 bölü 2. Bakın bunu da bulduk. Ne kaldı? Sin 150 kaldı. Sin 150'yi de şurada yapalım. Bu çıkmış soru olduğu için burada çözümü var arkadaşlar. O yüzden biraz dağınık yazıyorum. Sin 150 yerine ne yazabiliriz? Sinüs 90 artı 60 yazabiliriz. 90'da isim değişti. Ne oldu burası? Kosinüs 60 oldu. Burası ikinci bölge değil mi? İkinci bölgede sinüsün işareti pozitif olduğu için işareti artı. Kos 60'ın değeri de 1 bölü 2'dir. Bakın bunu da bulduk. Hepsini tek tek toplayacağız. Şunu ne bulmuştuk? Eksi kök 2 bölü 2. Hemen yazıyorum. Eksi kök 2 bölü 2 artı. Bunu ne bulmuştuk? Kök 3 bölü 2. Bölü. Sonra alttakini ne bulduk? 1 bölü 2 bulduk. Bir defa hepsinin paydasında 2 olduğuna göre bu ikiler birbirini götürür. Altta bölü 1 kaldı. Bölü olan birin bir anlamı yoktur. Üstte ne kaldı arkadaşlar? Eksi kök 2 artı kök 3. Bunun yerlerini değiştirerek şıklara koymuş. Kök 3 eksi kök 2 olarak şıklara koymuş. Cevabımız A olacak.
Evet, hemen 5. sorudan devam edelim. Kosinüs 15 pi bölü 2 artı x demiş. Bakın biz içeride bilmediğimiz açı varsa bunun ne yapıyorduk? Esas ölçüsünü alıyorduk. O yüzden hemen 15 pi bölü 2'nin esas ölçüsünü almam lazım. Esas ölçü alırken ne yapıyorduk? Önce 2'nin 2 katını aldık. 4, 15'in 4'e bölümünden kalana bakıyorum. 15'i 4'e bölersem kalan ne olur? 3 olmaz mı? O zaman bunun değeri 3 pi bölü 2'ymiş. Yani bununkini bulduk. Hemen şu 5 pi bölü 2'yi de hesaplayalım. Önce 2'nin 2 katını aldık. 4, 5 pi'yi 4'e böldük. Kalan nedir? 1. O zaman bunun esas ölçüsü pi bölü 2 geliyor. Ve 7 pi bölü 2'nin esas ölçüsünü hesaplıyorum. 2'nin 2 katını aldık. 4, 7 pi'yi 4'e bölersek kalan 3 oluyor arkadaşlar. 3 pi bölü 2 de bunun esas ölçüsü geldi. O zaman bunun yerine ne yazabilirim? Kosinüs 3 pi bölü 2 yazabilirim. Çünkü bakın bunun esas ölçüsünü bu buldum. Artı x eşittir. Kosinüs 270'te isim değişti. Ne oldu? Sinüs x oldu. Bölge incelemesi yapalım. Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti artı olduğu için burası artı sinüs x oldu. Sonra geçelim şuna. Tanjant. Bunun yerine neyi kullanacağız? Pi bölü 2 yani esas ölçüsünü. Eksi x. Pi bölü 2 yani 90 isim değişir mi? Evet değişir. Kotanjant x oldu. Burası birinci bölge. Birinci bölgede tanjantın işareti ne oluyordu? Artı. O yüzden bunun işareti de yine artıdır. Şimdi sinüs 7 pi bölü 2'yi kontrol edelim son olarak. Sinüs 7 pi bölü 2 eksi x. Bunun yerine neyi kullanabiliyorduk? Sinüs 3 pi bölü 2'yi kullanabiliyoruz. Tabii ki yanında eksi x'i de var. 270'te isim değişir mi? Değişir. Kosinüs x oldu. Burası 270'ten daha küçük olduğuna göre 3. bölgede değil midir? 3. bölgede sinüsün işareti eksi olduğu için başına bir tane eksi koyduk. Şimdi arkadaşlar hepsinin tek tek sonucunu bulduk. 4 işlemini yapmak kaldı. Bunun yerine ne bulmuştuk? Sinüs x. Onun yerine sinüs x'i yazdım. Çarpı tanjantın yerine ne bulmuştuk? Kotanjant x yazdım. Artı bunun yerine ne bulmuştuk? Eksi kosinüs x. Eksi kosinüs x'i yazdım. Eşitini bulacağım. Sinüs x çarpı kotanjant yerine ne yazarız? Kos bölü sin eksi kosinüs x. Sinüsler gider. Bakın ne kaldı? Kosinüs eksi kosinüs kaldı. Kosinüs eksi kosinüs de neye eşit oluyor arkadaşlar? Sıfıra eşit oluyor. Bu sorunun cevabı sıfırdır.
Yukarıdaki ifadelerden hangisi bu ifadeye eşittir diyor. Önce bize eşit olduğunu sorduğu ifadenin bir değerini hesaplayalım. Bakın içeride eksi 270 var. Biz bunun artı olan kısmını biliyoruz ama eksisini bilmiyoruz. Önce bunun neyini bulmamız lazım? Esas ölçüsünü. Eksi 3 pi bölü 2'nin esas ölçüsünü bulacağız. Esas ölçü bulunurken önce bunun iki katını alıyorduk. 4. Sonra eksi 3 pi'ye 4'ü veya 4'ün katlarını ekliyoruz. Ne zamana kadar? Eksi 3 pi pozitif olana kadar. Bakın bir tane 4 pi eklersek eksi 3 pi'ye zaten 4 pi eklediğimizde direkt pozitif oldu. Yani pi oldu. O zaman bunun esas ölçüsü neymiş? Pi bölü 2'ymiş. Yani sinüs x artı pi bölü 2'ye eşittir diyor hangileri. Şimdi bunu biraz daha düzenleyelim. Mesela burada 90 var. 90'da isim değişir mi? Evet değişir. Burası ne oldu? Kosinüs x oldu. İkinci bölgede işareti pozitif olduğu için artı. O zaman arkadaşlar soru şuna dönüştü. 1, 2, 3, 4'ten hangisi kosinüs x'e eşittir? Hemen inceleyelim. Birinciden başlıyorum. Birincide ne demiş bize? Kosinüs 90 artı x demiş. Bakın 90 var. 90'da isim değişiyor mu? Evet değişiyor. O zaman kosinüs 90 artı x neye eşit olacak? Sinüs x'e eşit olacak. Burası 90'dan daha büyük olduğu için ikinci bölgededir. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi olduğu için birincisi eksi sinüs x'e eşit oldu. Yani birincisi kosinüs x'e eşit değilmiş. Birinciyi eledik. Geçelim ikinciye. İkincide ne demiş? Sinüs 3 pi bölü 2 artı x demiş. Bakın burada 270 var. 270'te ismimiz değişir mi? Evet değişir. Kosinüs x oldu. 270 artı x 270'ten daha büyükse dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüsün işareti eksiydi. O yüzden başına eksi koyduk. Bakın bizden istediği neydi? Kosinüs x'e eşit miydi? Ama biz ne bulduk? Eksi kosinüs bulduk. Demek ki bu da eşit değilmiş. Üçüncüye bakalım. Sinüs 90 artı x. 90 var. 90'da isim değişiyor mu? Evet değişiyor. Kosinüs x oldu. Peki 90'a x eklersek kaçıncı bölgeye düşüyor? İkinci bölgeye. İkinci bölgede sinüsün işareti neydi? Artı. O zaman bunun işareti de artı olacak. Bakın biz zaten bunu aramıyor muyduk? Aradığımızı bulduk. O zaman üçüncüsü bu ifadeye eşitmiş. Gelelim son olarak dördüncüyü de inceleyelim.
Kosinüs eksi x demiş. Kosinüs içindeki eksiği ne yapıyordu? Yutuyordu. O zaman burası kosinüs x'e eşittir. Yani bu da yine bizden istediği ifadeye eşit çıktı arkadaşlar. O zaman 3 ve 4 bu sinüs x eksi 270 ifadesine eşittir diyebiliriz. 7. soruyla devam edelim. Bize alfanın pi 2pi aralığında olduğunu söylemiş. Bu ne demek? Alfa pi 2pi aralığındaysa o zaman arkadaşlar alfa 3. veya 4. bölgededir. Bize tam olarak bölgesini vermemiş. 3. veya 4. bölgede. Sonra bize şöyle bir bilgi vermiş. Sinüs eksi 4 bölü 5'e eşitmiş. Bakın sinüs negatifse bakıyorum sinüs 3. bölgede de negatif, 4. bölgede de. Buradan da yine alfanın bölgesini tam olarak kestiremedik. Şimdi bakalım bizden ne istiyor? Onları inceleyelim. Tanjant 90 artı alfa. Yani 90'da isim değişir mi? Evet değişir. Kotanjant alfa oldu. İkinci bölge olduğu için işaretimiz eksi. Eksi kotanjant alfadan bahsediyor burada. Daha sonra kosekant. Kosekant şu demek değil miydi? 1 bölü sinüs. O zaman ben bunu direkt 1 bölü sinüs olarak algılayabilirim. 1 bölü sinüs 270'te ismi değişti. Ne oldu? Kosinüs alfa oldu. 270'e bir şey eklersek 4. bölgeye düşeriz. 4. bölgede sinüs neydi? Eksiydi. O yüzden bunun başına bir tane eksi koyduk. Bakın bize sorduğu şey neymiş? Eksi kotanjant çarpı 1 bölü kosinüs. İsterseniz şuraya tekrardan yazalım. Eksi kotanjant çarpı 1 bölü eksi kosinüs alfa. Burada arkadaşlar eksi ile eksi birbirini götürür, artı olur. Kotanjant yerine ben kosinüs bölü sinüs yazıyorum. Çarpı 1 bölü kosinüs. Kosinüsler gitti. 1 bölü sinüs. Bakın bize sorduğu soru aslında neymiş? 1 bölü kosinüsmüş. Arkadaşlar bize 1 bölü sinüsü soruyor. Bize zaten sinüsü vermiş ki bu. Sinüs eksi 4 bölü 5 olduğuna göre 1 bölü sinüs nedir? 1 bölü eksi 4 bölü 5'tir. Bu da eksi 5 bölü 4 geliyor. Dikkat ettiyseniz burada alfayı bize 3. ve 4. bölgededir diye vermiş. Biz bunu kullanmadık. Burada sadece sinüsün eksi olduğu bölgeleri yazmış bize. Kullanmamız gereken bir bilgi değil o. 8. soruyla devam edelim. Bize b eksi a eksi 1 ifadesinin sonucunu bulmamızı istemiş. Ben hemen bunları tek tek bulmak istiyorum.
A'dan başlayalım. Sekant 10 pi demiş. Bakın burada bilmediğimiz bir şey varsa önce bunun esas ölçüsünü hesaplayacaktık. 10 pi'nin esas ölçüsü nedir? 10 pi'yi 360'a yani 2 pi'ye bölersek 10 pi'nin 2 pi'ye tam bölündüğünü biliyoruz. O zaman bunun esas ölçüsü 0'dır. Bunun yerine 0 yazabiliriz. O zaman A'ya şöyle başlıyorum. Sekant eksi alfa çarpı sinüs 23 pi bölü 2. Önce ne yapıyoruz? Alttakinin 2 katını aldık. 4, 23'ü 4'e bölersek kalan ne geliyor? 3. O zaman bunun esas ölçüsü 3 pi bölü 2'dir. Sinüs 3 pi bölü 2 artı alfa. Şimdi bunun sonucunu bulmam lazım. Sekant demek 1 bölü kosinüs demek değil miydi? O zaman burası 1 bölü kosinüs eksi alfa. Arkadaşlar kosinüs eksi yutuyordu. O zaman ben bunun yerine direkt kosinüs alfa yazabilirim. Çarpı sinüs 270. 270'te isim değişir. Ne olur burası? Kosinüs olur. 270'e bir şey eklersem burası artık 4. bölge. 4. bölgede sinüsün işareti neydi? Eksi. O yüzden buradan da ne geliyor? Eksi kosinüs alfa geliyor. Bakın kos alfalar gider. Burada sadece ne kaldı? Eksi 1 kaldı. Biz A'yı eksi 1 olarak bulduk. Gelelim B'ye. Sin 9 pi bölü 2 demiş. Önce bunun esas ölçüsünü bulmam lazım. 2'nin 2 katını aldık. 4, 9'u 4'e böldük. Kalan nedir? 1'dir. Yani bunun esas ölçüsü 1 pi bölü 2. O zaman sinüs, şöyle başlayalım. Sinüs pi bölü 2 artı alfa çarpı tanjant 5 pi'nin esas ölçüsünü almam lazım. 5 pi'yi 2 pi'ye bölüyorum. 5'i 2'ye bölersem kalan 1 oluyor. O zaman bunun esas ölçüsü de pi'dir. Tanjant pi eksi alfa geldi. Şimdi bunların eşitlerini bulacağım. Sinüsten başlayalım. 90'da isim değişir mi? Hayır, evet değişir. Sinüs ne oldu? Kosinüs alfa oldu. Burası ikinci bölge. İkinci bölge olduğu için işaret artı. Çarpı tanjant 180 eksi alfa. 180'de isim değişmiyordu. Burası yine tanjant alfa oldu. İkinci bölge, ikinci bölge olduğu için işaretimiz eksi geldi. Yani buradan da ne diyoruz? Kosinüs alfa çarpı eksi tanjant alfa düzenleyelim. Kos alfa çarpı eksi sin alfa bölü kos alfa. Koslar gitti. Ne kaldı? Eksi sinüs alfa. Bakın A ve B'yi bulduk. Bizden istediği neydi? B eksi A eksi 1'di. B yerine eksi sin alfa yazıyorum. Eksi A yerine eksi 1 yazıyorum. Eksi 1. Buradan ne geliyor? Eksi sin alfa artı 1 eksi 1, onlar birbirini götürdüğü için eksi sin alfa geldi.
9. soruya bakalım. Bu sorunun tarzından daha önce de çözdük. Bu sene video derslerimizde çözdük arkadaşlar. 24x'in pi olduğunu vermiş. O zaman şunlara sonuçlarını bulmamızı istiyor. Biz bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Bizden istediği şeyleri 24x'e yani pi'ye tamamlamaya çalışıyorduk. Eğer pi çıkmazsa 12x'e tamamlayabiliriz. Mesela pi bölü 2'ye ya da ne bileyim 48x'e tamamlayabiliriz 2pi'ye. Soruda neye tamamlıyorsa biz de ona tamamlamamız lazım. Bakın mesela bakıyorum 3x 9x neye tamamlamış bunlar birbirini? 12x'e. 12x bunun yarısı değil mi? O zaman neye eşit oluyor? Pi bölü 2'ye. Yani üstteki ve alttaki birbirlerini 90'a tamamlamışlar. Birbirini 90'a tamamlayan açılarda ne oluyordu? Sinüs kosinüse, tanjant kotanjanta eşit oluyor. Dolayısıyla buradan tan 3x ile kotanjant 9x birbirine eşit oluyor arkadaşlar. Buradan ne buluruz biz? Tan 3x bölü kotanjant 9x'in bölümlerinin 1 olduğunu buluruz. Şimdi buradan bunu elde ettik. Diğer tarafa geçiyorum. 3x ve 15x var. Bakıyorum toplarsam neye eşit olur bunlar? 18x'e 24'ün tam katı çıkmadı. Farklı bir şey düşünelim. Mesela çıkartsak neye eşit olur? 15 eksi 3'ten 12x'e eşit olur değil mi? Yarısına. O zaman şunu şöyle yazamaz mıyız? Bakın. 12x artı 3x olarak yazabiliriz değil mi? 12x'i biz az önce pi bölü 2 olduğunu bulmuştuk. O zaman burası pi bölü 2 artı 3x olur. Yani şurada hemen işlem yapalım. Kotanjant 15x yerine kotanjant 90 artı 3x yazıyorum. 90'da isim değişir. Burası ne olur? Tanjant 3x olur. 90'ı geçtiğimiz için ikinci bölgeye geçtik. İkinci bölgede kotanjantın işareti eksiydi. O yüzden başına da eksi koydum. Bakın ikinci kısım neye eşit oldu arkadaşlar? Tan 3x bölü eksi tan 3x'e eşit oldu. Yani eksi 1'e. Bakın burada neler bulduk şimdi? İkinci kısmın eksi 1 olduğunu bulduk. Birinci kısmın artı 1 olduğunu bulduk. Bize bunların toplamını soruyor. 1 artı eksi 1'den bu işlemin sonucu da 0 geliyor. 10. sorumuza devam edelim. X artı y'nin 3pi bölü 10 olduğunu vermiş bize. 5x artı 4y diyor. Bakın bu yukarıdaki sorunun benzeri ama birazcık daha zoru. Şimdi burada yine buna benzetmeye çalışacağız. X artı y'yi çıkartmaya çalışacağız. Mesela arkadaşlar ben buradan 4x artı 4y'yi çıkartabilirim. 4x artı 4y artı x'e eşit olur burası. Ama bakalım 4x artı y benim işime yarıyor mu? 4x artı y yazarsam burası ne olur 4 ile çarparsam? 12x 12 pi bölü 10 olur. Bu da benim çok işime yarayan bir şey değil. Ben bunun yerine işime yarayan bir şey kullanmak için bakın bunu tabii ki deneyerek buluyoruz. Şöyle yazabilirim. 5x artı 5y eksi y yazabilirim. 5x artı 4y yerine 5x artı 5y eksi y yazdım. Buradan ne geldi? 5x artı y eksi y geldi. X artı y yerine de 3 pi bölü 10 yazıyorum. Şunlar birbirini götürdü. Bakın ne kaldı? 3 pi bölü 2 eksi y kaldı. O zaman bunun içi neye eşitmiş? 3 pi bölü 2 eksi y'ye eşitmiş. Burası biraz daha basit. 10x artı 11y. Bunu şöyle yazabiliriz. 10x artı 10y artı y. Bu da şey demek değil midir? 10x artı y artı y'dir. Bu da 10 3 pi bölü 10 artı y'dir. Bunlar gider. 3 pi artı y kaldı. Şimdi ikisini tek tek hesaplayacağım. Sinüs 5x artı 4y yerine ne yazabiliyorduk biz? Sinüs 3 pi bölü 2 eksi y yazabiliyorduk. 270'te isim değişir. Ne olur? Kosinüs y olur. Üçüncü bölge olduğu için işaretimiz eksi oldu. Yani buradan bulduğumuz şey eksi kosinüs y geldi. Hemen ikinci kısma bakalım. Kosinüs 10x artı 11y. Buradan ne geliyor? Kosinüs, bakın bunu neye eşit bulduk? 3pi artı y'ye eşit bulduk. 3pi bizim bildiğimiz bir açı, yani içindeyken işlem yapabileceğimiz bir açı değildi. Bildiğimiz açıya dönüştürmek için esas ölçüsünü alıyorum. 3pi'nin esas ölçüsü 2pi'ye bölersem 1pi kalıyor. O zaman bunun yerine ben kosinüs pi artı y'yi kullanacağım. Pi de isim değişir mi? Değişmez. Kosinüs y oldu. Burası 180'den büyük olduğu için 3. bölge. 3. bölgede eksi olduğu için eksi kosinüs y geldi. Dikkat ettiyseniz ikisi de eksi kosinüs y geldi. Bize toplamlarını soruyor. Toplarsak arkadaşlar eksi kos y eksi kos y'den eksi 2 kosinüs y geliyor bu sorunun sonucu.